Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam işte Ramazan Şerif ayı gelince zekat da ön plana çıkıyor diyoruz ya. Şimdi daha önceki programlarda anlattınız biraz hani zekatla ilgili bilgiler de verdiniz. Ama şimdi... Ramazan da mahsus bir ibadet değil zekat. Burada bir de nisap tarihi diye bir şey var. Eğer nisap tarihi önemli midir yani? Bu Ramazan-ı Şerif'te o zekat verenlerin nisap tarihi Ramazan-ı Şerif ayı olmayabilir. Dolayısıyla bir yanlış mı yapıyorlar? Böyle bir soru yöneltmek istiyorum size öncelikle. Bir de topraktan elde edilen ve uşur denilen bir zekat türü var. ...ondan da bahsedebilir misiniz? Nasıl vereceğiz onu? Şimdi Mustafa Bey... ...unutulmuş fıkıh bilgileri, ilmihal bilgileri... ...okunmaya okunmaya... ...ve tek kaynak Kur'an diyen... ...bir mezhepsiz tayfası var. Kur'an-ı Kerim'de bunlar yazmaz. Bunlar bildirilmez. Bildirilmediği için adam inkar ediyor. Sonra da kafir olup gidiyor. Çünkü tek kaynak Kur'an... ...ve hatta mezhepleri inkar. Eski... Yüksek İslam Enstitüsü'ydü ona. Bak. O zaman İlahiyat Fakültesi'nin İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü e, müdürüydü. Şimdi e, e, ne diyorlar? Dekan mı diyorlar ona? Evet. Fakülte oldu. Evet. Fakültenin dekanı. Fakültenin dekanı. Ahmet Davutoğlu hoca vardı. Eser mezunuydu. Profesör. Evet. Dolayısıyla e, onun bir sözü vardı. Diyordu ki mezhepsizlik dinsizliğe giden bir köprüdür. Başka İslam alimlerin de var böyle sözleri. Mezhepsizlik dinsizliğe giren köprüdür. Ve tek kaynak Kur'an demek o da dinsizliğe giden köprüdür. Tepetaklak olup gidiyor. Ve bunların hiçbirisi şeyde yazmaz. Söyleyiver. Kur'an-ı Kur, Kerim Kur Kerim'de yani. yazmaz. Kur'an-ı Kerim anayasadır. Sadece şey midir? Mesela biz senelerdir program yapıyoruz. Ben kendim İmvat ve İlahiyat mezunuyum. Yani evde başladı benim dini eğitimim. İmvat ve gittik, ilahiyatı bitirdik. Ondan sonra biz o şeye devam ettik. Bu devamın neticesinde, devamın neticesinde bugüne kadar mesela Kur'an-ı Kerim mealleri ve tercih, tefsirlerine baktık. beş vakit namazın rekat olduğu, nasıl kılınacağı Kur'an-ı Kerim'de geçmez. E ne olacak şimdi? İnkar mı edeceksin? Yok mu diyeceksin yani? Yok diyor adam kafir olup gidiyor. Tamam mı? Yok diyor. Namaz yok diyor. Namaz yok diyor. E şimdi zekatta da zengin olma tarihi böyle bir şey yok. Tabii ki yok. Hatta kandillere bile sataşıyor bazıları. Kur'an'da yok. Yok tabii ahmak senin adın da yok Kur'an'da. Ne olacak şimdi? Değil mi? Sen de yoksun. <laughs> Sen de yoksun. <laughs> Sen de yoksun o zaman. Senin adın da yok. Senin memleketin de yok Kur'an'da. Ne olacak şimdi? E, yani tuttukları yol Allah-u Teala korusun. Hani bunu bilerek söyleyenler bir yerlerin uşağıdır. Para veriliyordur. Uşaklık yapıyordur. Bir kısmı da cehaleten aynı şekilde öyle gidiyor. Şimdi bu çok önemli midir? Onu sordunuz. Zengin olma tarihi. Evet zengin olma tarihi çok önemlidir. Benim elime bugün e, mesela diyelim ki bir e, milyon lira para geçti. Daha önce hiç param pulum yoktu. 1 milyon geçti. Ne oldum ben? Zengin oldum. 96 gram altın karşılığı olarak ben zengin oldum. Hemen bugünüm baktım tarihi <laughs> hicri takvim. E, hangi aydayım? E, efendim Recep ayındayım veya Şaban ayındayım yahut da Muharrem ayındayım. Zilkadeydim, Zilhiccedeydim ve Ramazan. Hemen yazıyorum onu. Diyelim ki Recep Ay'ın 5'i. Recep Ay'ın 5'inde ben dine zengin oldum. İşte kaçsa 1446, 1447 neyse şeyi de yazdım. Evet. Onu bir tarafa, ha, telefonlar, notlar var e, şimdi cep telefonlarında oraya da yazabilir. Ondan sonra sene içerisinde hiç karışmıyor bu. Sene içerisinde bunun parası 10 milyon oldu, 100 milyon oldu, indi, çıktı falan. Seneye 5 Recep geldiği zaman bu hesabına bakması lazım hesabına bakması lazım. O anda ne kadar parası var? Sene içerisinde 100 bin oldu. O hiç karıştırmıyor. O anda baktı 2 milyon. 2 milyonu 40'ta birini ayıracak. Zekat olarak verecek. Efendim vermezse ne olur? Bak şimdi zekat tarihi buydu ya. Şu kalemi koydum. Burası. Burada hesabı olacak. Efendim bir gün önce geleni de buna dahil edecek mi? Edecek. Peki bu tarihten bir gün sonra geleni dahil edecek mi? Etmeyecek. O seneye kaldı. Tamam mı? etmeyecek. Veya bir gün önce fakir duruma düştü ama 364 gün zengindi. Zekat, Zekat vermeyecek. vermeyecek. Sıfırladı çünkü. Sıfırın altına düştü. Şimdi e, buradaki tehlike. E, buraya gelince tarih önemli değil diyor ya. Önemli değil. Bu tarihte bu zengindi. Elinde ne kadar vardı? 10 milyonu vardı. Zekatını vermedi. Ondan sonra geçti buralarda işte alışveriş yaptı. Ne, ne yaptı? Elinde düşürdü düşürdü 500 bin lirası kaldı zekat ha ne kadar 500 500 bin verdi. Halbuki bunun elinde 10 milyon vardı. 10 milyonun üzerine zekat farz olmuştu. Mahşer günü buna diyecekler ki zekat borcum var. Verdim ben. Verdin. Arkadaş senin zengin olduğun tarih buradaydı. Burada farz oldu o. Sen sonra aklına gelince verdin değil mi? <laughs> Tabii. <Yani. gülüyor> Harcadı bitti sonra hatırına geldi. Işte. Onun için bu tarih çok önemli. Bu tarih çok önemli. Yani bu tarihten önce gelenler dahil edecek. Bir sene beklemeyecek artık. Zengin olduğu çünkü zengin olduğu tarih belli. O tarihte. Ama o tarihte geldi. Eninde ne kadar var? Hatta ne kadar borcu varsa onda düşüyor. Mesela diyelim ki burada 10 milyon gözüküyor elinde ama 5 milyon da borcu var. 5 milyonu çıkardı. 5 milyon üzerine zekat farz oldu. Onun kıt birini verecek. E, efendim işte sonra 3-5 gün sonra veya bir ay sonra hatırına geldi. ya zaten bir işte bir şey aldı, bir araba aldı. Eksiye düştü, borcu var. Ha zekat vermeyecek. Verecek. Çünkü burada fazla olduydu. Bu kadar önemli mi? Evet bu kadar önemli. Bu kadar önemli. Çünkü ahirette önüne koy verecekler. Sana zekat farz olduydu. Nasıl olduydu falan filan. Nasıl olduydu da bütün dünya işlerini böyle karıştırıyorsun, şey yapıyorsun bir arkadaşın da şey sonsuz bir hayat. Değil mi? Evet. Öbürü Hatta İmam Rabbani Hazretleri bir genç mektup yazmış. Efendim demiş. Çok hastayım, rahatsızım. E, dua eder misiniz? Ona bir şeylerle bir şey gelip cevap yazıyor. Yavrum buyuruyor. Bedeni hastalık dünyadadır ve geçer. Sen diyor kalbin hasta. E, kalbin hasta olunca yani küfre girersin. Ebedi felakete gidersin. Niye onun tedavisini istemiyorsun? Yani zekat borcu ve diğer borçlar, namaz borçları bunlar ahirete seni ebedi olarak ya saadete götürecek ya felakete götürecek. Niye düşünmüyorsun ki? Yani bu işi çok gevşek davranmamak gerekiyor o zaman. Kayıt kuyut işlerini de iyi yapmak lazım. Mesela önceden verenler ya da ramazan Şerif'te vermek isteyenler ee, nisap tarihinden önce verdi diyelim. Zekatını peşin verdi. O zaman onu bir yere kaydetmesi lazım. Evet. Çünkü o arada oynayabilir. Aynen öyle. Yani, Dediğin gibi. Evet, ya, aynen. Yanlış vermiş olabilir. Vermiş olabilir. Şimdi mesela diyelim ki Recep Ay'ın beşindeydi değil mi? Evet. E, önceki aylarda böyle şey oldu falan e, peşin verdi. Dediğiniz gibi onu yazması gerekir. Veya e, şimdi Recep Ay'ın beşi gelince bu hesabını yapacak. Yaptı. Ne kadar verecek kırkta biri? Efendim benim zekatım beş bin lira. Ama Ramazan ayında vereceğim. Beş bin lira belli olması lazım. Evet. Ya da onu kenara ayırması lazım. Veya kenara ayırması lazım. Dolayısıyla Ramazan-ı Şerif gelince benim zekatım budur demesi. Uşur'a gelince dört türlü zekat malı var. Uşur toprak mahsulü zekatı. İmam Azam Ebu Arif Hazretleri'nin iştihadına göre topraktan çıkan her şey. E, efendim patates de, pancar da, fasulye de, buğday da, arpa da, çavdar da, yulaf da. E, bunların hepsine ne? da. Bunların hepsi e, eğer yağmur suyuyla sulanıyorsa, onda bir. Çıkan mahsulü onda bir. Yok şeyle sulanıyorsa motorlu e, motor de 20'de bir verilir. Peki meyvelerden efendim? Meyvelerden de bütün meyveler. Elması da, armut da, şeftalisi de, kirazı da, vişnesi de, kestanesi de, fındığı da. Bunların hepsi de aynı şekilde İmam Azim ve Hanifaz'ın göre yani toplanır toplanmaz e, sulanma durumuna göre onda bir veya de bir verilir. Fakat İmam Muhammed ve İmam Ebu Yusuf Hazretlerine rahmetullahi aleyhima iştahlar farklı. Bunlar e, nisap bildirmişler. Buyuruyorlar ki 5 e, vesk aşağı yukarı o da e, 1200 litre, 1 ton 200 kilo e, olarak aynı şekilde kitaplara geçiyor. Bu kadar olması gerekir. Anadolu'da çok kimse İmam Muhammed Şeybani Hazretleri'nin, İmam Ebu Zülfaz'ın bu iştahatına göre kurtarıyor paçayı. E, yoksa İmam Ebu işte iştahatına göre... Aa, yani Çünkü o bir avuçta çıksa vereceksin. E, vermen, e, vermen, vermen lazım diyor. Hı bir de e, İmam Muhammed Şeybani Hazretleri buyuruyor ki bir sene dayanıklı olması lazım. Dolayısıyla şeftalisi, ondan sonra kirazı, vişnesi e, bunlar bir sene dayanıklı değil. Hmm. O, ee, o, o iştihada göre bunların uşu verilmiyor mu? Verilmiyor. Hmm. Ticaret uşur. malıysa o zaman... ha Ticaret malıysa... Satıyor çünkü ha, adam işlesin. olarak değil, bizim. sattı. O ticaret malıdır. Onun kırkta birini verecek. Evet. Onun kırkta birini verecek. Ama İmam Aslan-ı İbani Hazretleri'nin adına göre bunların hepsinin, hepsi zeka şeydir, söyleyiver. Çünkü her sebze ve her meyve az olsun, çok olsun. Mahsul topraktan alındığında onda birini veya kıymeti kadar altını Müslüman'a, fakire vermek lazım. Mesela şimdi geliyor bize siz de şahitsiniz. E diyor ki zeytinyağı verdik diyor zeytinden. Uşur olarak yani vatandaşa doğruyu anlatınca vatandaş veriyor. E, olmaz o. Zeytinyağının uşuru diyor. Zeytinyağının uşuru olmaz. Zeytinin uşuru olur. Zeytinin uşuru olur. Mesela yağının uşuru olmaz, tamam mı? Haşhaşın, Haşhaşın olur. Evet. E, şimdi zeytin ne kadar çıktı? 5 ton çıktı. E, yağmur suyuydu tamam on da bir hesap edersin. Tamam. Ha bunun altında devrini yaparsın. Yaptıktan sonra da bu e, onun fiyatı da bellidir. Bu fiyata kaç kilogram zeytinyağı olur? Para vermezsin de şu kadar zeytinyağı alırsın götürürsün fakire verirsin o zaman. Hmm. Zeytinyağı olur. Öyle iyidir. olur yani. Ha, öyle olur. Başka şey de öyle olur. Haşhaş da öyle olur. Yağından. Ha, ha yağından aynı şekilde ha. o şekilde verilebilir. Yani ya onda bir veya da yirmide bir şekliyle e, verilir. Bu, bu buğday da öyle. Ama demin onu şey yaptınız. Eğer biz kendisini veremiyorsak, kendisini veremiyorsak sebze veya da meyve, tahıl neyse bunların kendisini veremiyorsak bedeli altın olarak verilir. Mesela bir ton buğday vereceğiz değil mi? Evet. Ya bir ton buğday kime vereceğim falan filan. Ya. E doğru ki öğütecek, ne yapacak bir sürü meşakkat. E, dolayısıyla bir ton buğday fiyatı bellidir onun. Şu kadar altınla devrini yapar, götürür altın olarak verir. Veyahut da Altında devrini yaptıktan sonra kağıt verebilir. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Oruç ateşe kalkandır, gıybetle parçalanmadıkça korur. Oruçlu cahillik edip de kötü söz söylemesin biri kendine sataşırsa ben oruçluyum desin. İşanın hizmetleriyle müşerref olanlar, her ne kadar pervasız ve gerekli edeplerden uzak iseler de azizdirler. İşan, afak ve enfüsten geçmişlerdir. Nice senelerce masivayı hatırlamak isteseler, hatırlarına gelmez.'' ene ben kelimesinin kendilerine dönmesini şirk bilirler. Bu büyüklerin sohbetini isteyeler ve can atalar. İmanı kamil sahibi o mümindir ki güzel ahlak sahibi olup ehline iyiliği çok ola. Hadisi şerifini Tirmizi ve Hakim rivayet ediyor. İman kelime-i tevhidin Muhammedun Rasulullah kelamının birlikte tasdikine bağlıdır. Oruç kefareti için ardarda 60 gün oruç tutar. 60 gün sonra tutmadığı her gün için birer gün daha tutar. Birkaç Ramazan'da kefaretleri olan veya bir Ramazan'da iki gün kefareti olan kimse birinci kefareti yapmamış ise ikisi için yalnız bir kefaret yapar. Birinci kefareti yapmış ise ikinci kefareti de ayrıca yapar. Kefaret orucu hastalık, yolculuk gibi bir özrile veya bayram günlerine rastlamak sebebiyle bozulursa veya ramazana rastlarsa yeniden 60 gün tutmak lazım olur. Bayram günlerinde bozmazsa yine yeniden başlaması lazım olur. Kadın, hayz ve nifas sebebiyle bozunca yeniden başlamaz temizlenince geri kalan günleri tutarak altmışı tamamlar. Fakat yemin kefareti olan üç gün ardarda tutulacak orucu bu sebeple bozan kadının da üç günü yeniden tutması lazım olur. Kefaret orucuna, Ramazana ve bayramlara rastlamayacak şekilde başlamalıdır. Cennet lezzetleri dünya lezzetleri gibi değildir. Ehli sünnet alimleri söz birliğiyle bildiriyor ki kıyamet günü bu beden tekrar var olacaktır. Fakat cennet nimetlerini, lezzetlerini yalnız bedenin lezzeti zannetmek yanlıştır. Dünyada yükselmeye başlayan bir ruh bedenden ayrılınca kıyamete kadar her an yükselmeye devam eder. Cennette beden sonsuz kalabilecek evsafta Dünyadakinden bambaşka özellikte var olacaktır. Yükselmiş olan ruh bu cesetle birleşerek kıyamet hayatı başlayacaktır. Cennette bedenin ve ruhun ayrı ayrı nimetleri, lezzetleri olacaktır. Yüksek olanlar cennette de ruhun lezzetlerine ehemmiyet vereceklerdir. Ruhun lezzeti bedenin lezzetlerinden farklı ve kat kat ziyade olacaktır. Ruhun lezzetlerinin en tatlısı, en yükseği de Allahü Teala'yı görmek olacaktır. Yüksek insanların, ariflerin dünyadayken ruh cennetine girmeleri, ahiretteki ruh lezzetlerinden bir kısmına kavuşmaları caizdir denildi. Bedenin cennetine dünyada kavuşulamaz. Cennet lezzetleri dünya lezzetleri gibi değildir. Hatta dünya lezzetlerine hiç benzemezler. Allahü Teala cennetteki lezzetleri dünyada işiterek anlayabilmemiz için dünyada onlara benzeyen lezzetler yarattı. Böylece o lezzetlere kavuşmak için çalışmamızı emretti. Cennet lezzetlerinin tadını alabilmek için önce acı, sıkıntı çekmek lazım değildir. Çünkü cennetteki bedenin yapısı dünyadaki gibi değildir. Dünyadaki beden yok olacak bir halde yaratıldı. Takriben 100 sene dayanacak kadar sağlamdır. Cennetteki bedense sonsuz kalacak, hiç yıpranmayacak sağlamlıktadır. Aralarındaki benzerlik insanla aynadaki hayali arasındaki müşabehet gibidir. İnsan aklı kıyametteki varlıkları anlayamaz. Akıl his organlarıyla duyulanları ve bunlara benzeyenleri anlayabilir. Cennet nimetlerini, lezzetlerini dünyadakilere benzetmek, onlar üzerinde mantık, fikir yürütmek insanı çürük, yanlış neticelere götürür. Bilinmeyen şeyleri bilinen şeylere benzeterek fikir yürütmek batıldır.